Döndü.
Olsun biraz sıkın sıkıyor.
Gitti, kayboldu kayboldu kayboldu. Solda işte.
İleride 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 ileride.
Gördüm gördüm.
İleride ileride devam et devam.
Ateş edelim mi?
Aha solda adam var. Solda adam var. Solda adam var.
Solda adam var. Soldakini ez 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 soldakini ez. Kanka dursak mı?
Ben ne yapıyorum lan?
Durma ya da durma.
Durmuyorum durmuyorum. Of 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 düştüm.
Aa adam adam.
Sıkın amına koduklarıma.
Karayla amına koyduğumun.
Sıkın amına koduklarıma.
Polat Alemdar'ı.
Aa, işte ulan amına koyayım.
Bittiniz lan ortalık. <laughs>
Tamam mermi boş harcamayın.
Güzel anasını bir sikeyim
Mermi yok zaten.
Bence dönelim abi.
onları.
Dön dön dön. Uva.
Dön güzel dön.
<laughs> Dön lan bunlar.
Dur dur onlar çatışıyor dur.
Güzel güzel anasını
Dur.
Circle'dan çıkacağız
sikeyim onu.
Dur dur bir dakika dur ben.
zaten. İnmeyenin sekiz x var abi, ben de bir indirebileyim.
Ne oldu oğlum? Niye indiniz lan?
Dur. Cam dolacağım ben. Bana, bana çıktılar amına koyayım.
Oha direkt sana gelmiş.
Ben üzerlere gidiyorum güzel.
Ben de gidiyorum.
Bak mantıkları çok hoş ha. Sürücüyü öldürelim. Araba takla hepsini öldürmüş oluruz.
Gel gel. Gel yürü yürü yürü.
Abi bu tarafta değil mi?
Nereye gidiyorsun lan?
Nikola nereye gidiyorsun?
Nerede adamlar?
Bu tarafta değil miydi?
Oğlum şurada arkada kaldı zaten.
Adamlar Nikola tarafında da.
Bak dur dur adamlar bizden
Ha bilmiyorum.
Oğlum.
tarafa gelecek. Şu eve karşıdaki ev var ya.
Hı.
Aynen biz.
Oraya duracağız. Adamı bizden tarafa gelecek zaten.
Tam circle lan
Abi sekiz x var bak, uzaktan pıtır pıtır indirebiliriz.
Ya oğlum düz alan değil ki veya yük.
Az siktir.
Bin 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 geldi.
Sıktı sıktı sıktı. Bas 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 bas.
Lan eşle beni. Atla artık atla.
Atladım atladım, yapıştır yapıştır yapıştır.
Bin bin. Bas bas bas.
Bastı bastı be. Ananı sikeyim.
Aman.
O bana sıktı lan.
<laughs> Amına koydular ortalığı güzel.
Nereye gidiyor kuzen?
Güzel ne yapıyorsun? Tamam mı güzel lan?
Güzel ne yapıyorsun?
Amına koyayım dondu dondu dondu. Sık sık sık.
Sıkamıyoruz, uzakta, çok uzakta.
Sikeyim amına koyayım sikeyim.
Hayır ses çıksın diye. Oğlum. Ses dürbün susturucu silah çıksın bari.
Amına koydular kuzen.
O yüzden burayı ele geçirirsek büyük bir...
Canları dağıttılar canları.
Şuraya bak. İkiniz oraya dağılın. İkiniz oraya dağılın.
Durdur arabayı, durdur arabayı.
İçeri oraya girelim.
İkiniz oraya dağılın.
Tamam.
Araba can kalmadı amına koyayım.
Abi şu yukarıya çıkacağım ben.
Kim gidiyor oğlum şu tarafa? Neredeydi hadi izleyelim şu tarafa.
Sol taraf biz gidiyoruz.
Sol.
İki kişi gelsin. Bir kişi daha gelsin işte.
Ben geliyorum. Ben geliyorum.
Ah tava. Tak tak tak. Fatih sen mi aldın lan?
Benim bir şeyler basmam lazım.
Ha.
Vay seni vay.
Şu yukarı çıkabiliyor musun şuraya?
Keskin nişanı susturucu çıkarsın.
Aha yedi altmış iki A K M beş elli altı
Oğlum benim şarjör kalmadı ki.
Amına koyayım bende de yok.
Enerji sargı bez.
Yapacağın iş sikeyim.
Adamlar nerede gençler? Arka taraftan ateş eden var. Bize değil ama. Bakıyorum şöyle göremedim.
Ya raydık. Başka bir silah da yok. Üç yaşında oldum böyle bir şey.
Güzel. Bakayım bir dakikamız var ya. Oo süper ya, konumuz süper var ya, konumumuz süper ama düzgün yerlere konumlanın. yedi altmış iki mermisi var bende bak fazla.
Ah siktir, birini gördüm.
Nerede?
Ağacın dibinde bana ateş ediyor. Siktir vurdu.
Geldim kuzen bekle bekle.
Amına kodum sekiz. Ben onu gördüm, o beni gördü.
Hangi ağaç? Hangi ağaç?
Gençler tam iki yüz elli beşte W yönünde ağacın dibinde. iki yüz elli beş W yönü.
Neredeyim lan? Beni görüyor musun?
Ben göremiyorum onu.
Kanka şu an orada saklandı ağacın arkaya. iki yüz elli beş W. Bakıyor köşeden piç. Gençler biriniz de bana gelse hani.
Neredeyim oğlum?
Uyansam.
Ne oğlum biz sen uzak değilsin. Sen Fatih gelecek sana.
Birisi daha birisi daha.
Fatih bana gel. Fatih bana gel.
Kaçıyorum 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 kaçıyorum.
Eve gir, eve gir.
Girdim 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 girdim.
Bak kapıdan içeri gireceğim ben. Beni uyandır.
Gel içeri Gel.
Pencereye yaklaşma, pencereye yaklaşma sakın.
Ben bu
Hah.
Gel gel gel.
Bas kanka canı. Orospu çocuğu gördüm. Abi kalkacağım onu sikeceğim şimdi, iyi bak.
Kuzen bomba attım da işlemedi ha.
Oğlum sakın gitme ha. Bekle, neresi oğlum?
Kanka iki yüz elli beş W.
Ne?
Ağacı orada iki tane ağaç var zaten o ağacın dibinde.
Bomba attım işte oraya da işlemedi çocuğa.
iki yüz elli beşe bakıyorum da ama oğlum yok ya.
Bak şuraya bir sis atacağım.
Ağacın arkaya geçmiştir piç.
Tamam mı?
Zaten var ya ben dedim bak.
Şuraya bir sis atacağım.
Arkadan ateş geliyor dedim, piç oradayım oymuş demek ki.
Şuraya bir sis atacağım, azıcık korksun.
Ben bir üst kata daha çıkayım ya.
Çıkma çıkma, en üst katta ben varım.
Sen varsın ya.
Aha.
Gitmiş piç gitmiş. Baktım şimdi. Pustuğu yere baktım gitmiş.
yirmi sayının içine girelim.
Arkamızdan gelmiş olabilir mi?
Fatih aynen.
Ben bu ben ben
Aa siktir ateş ediyor yine. Soldaki ağaca geçmiş. Soldaki ağaca geçmiş.
Hangi ağaca
Senin yapacağın işi sikeyim, tamam mı?
Amına kodum. Soldaki ağaçta bak iki yüz elli beş iki yüz kırk.
yön ver yön yön.
Abi herkes ateş etsin, adam kime sıkacağını şaşırırsın ya. Ben biliyorum.
Nerede lan? Hangi ağaç, hangi ağaç?
Kanka.
Bunu görüyor amına koyayım ben.
Kanka bak sol bak soldaki ağaç.
Hala duruyor mu? Duruyor mu hala?
Duruyor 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 duruyor.
Dur bekle dur bekle dur.
Piç orada duruyor.
Dur.
Abi ben şu an pencereye çıkamıyorum, sikecek diye korkuyorum. Fatih bu pencereye çıkma, adam alıştı.
Dur bekle dur dur dur. Dur.
Amına koyacağım onu aşağı iniyor. Yeter lan.
Aynı yerden bakmayın ha.
Sıkın sıkın oradan sıkın. Sıkın mı?
Kardeş nereye gidiyorsun lan sen?
Sıkın mı oradan? Hangi açı?
Oğlum.
Kanka iki yüz elli beş diyorum. Bak.
Abi bize göre iki yüz elli beş değil herhalde o ya.
iki yüz elli beş iki yüz kırk tarafına bakın o zaman. Ha rastgele sıkıyorum burada.
Sık. Sık.
Kuzen ta onlar ki şeyde ya. Bunlar bizden farklı ya. Şurada onlar iki amına koyayım ya.
Sık sık. Sıkın bakayım adam bakayım.
Aynen ya.
Mami nerede bu?
Şurada bir yerde herhalde ya. Şurada bir yerde ya.
Hangi ağaç lan Mami?
Kanka.
Oğlum siz neredesiniz lan?
Amına koyayım bir bana mı ateş ediyor bir piç. Kayboldu mu oradan da? Abi şu an o en son ateş ettiği yere bakıyorum. Gözü Aa orada orada.
Benim sıktığım yerde mi?
Amına kodum vurdum.
Benim sıktığım.
Üstünde kamuflaj var, kamuflaj var.
Nerede lan?
Vurdum iki kere. Kanka tam benim şu an iki yüz elli beşte W arasında. İki kere vurdum, çıkamaz o, yarrağı yedi.
Bir dakika, circle geliyor lan oraya doğru. Circle geliyor. Bekle bekle. Gitme lan Fatih, gitme gitme.
Çık da ananı bir sikeyim, çık. Çık.
Fatih gitme gitme.
İki kere vurdum onu, iki kere.
Circle o tarafa.
Kamuflaj var üstünde piçin.
Aha biri sıktı. Aha bir daha sıktı.
Oha kulağımı
Genç oradan sıkıyor bak, oradan sıkıyor kesin.
Kuzen ağacın aha.
kulağımı sıyırdı geçti.
iki yüz elli beş civarı.
Ağacın oraya sıkın. Ağacın oraya beni gördü. Beni gördü.
Ben hala onu göremedim ya.
Siktir kaçıyor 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 kaçıyor, çıktı yola.
Ben hangi ağaç
Nerede kaçıyor? Ben
Çıktı yola.
Nerede kaçıyor oğlum?
Vurdum bir daha.
Amına koyayım harbiden ben de şu an göremiyorum ya.
Lan kuzen bırakın.
Otların arkaya geçtim. Mermi bitti amına koyayım ya.
Lan bırak bırakın adam amına kodum ya.
Adam benim, benim olduğum yerden gözüküyor. Benim olduğum yerden gözüküyor.
Bana sıkıyor. Ana bana sıktı lan.
Abi mermi bitti ya.
Nerede bu ya?
Sikim mermi bitti mermi.
Ne mermisi o?
Bana da sıktı lan.
Kanka beş elli altı mıdır nedir?
Beni arabayla alacak olan biri varsa hemen geleyim.
beş elli altı bende var da.
Şu an birisi bana sıkacak gibi duruyor. Dur ben geri geri çıkayım.
Bana sıktı zaten birisi.
İşte o adam ya. Aynı adam.
Amına koyayım nerede lan o?
Ben o adamı indireceğim abi şimdi çek.
Ya ben bir görsem adamı amına koyayım indireceğim de.
Samanlığın arkaya geçti şu an.
Tamam buna koyayım.
Hangi samanlık ya?
Kanka bak şu an orospu çocuğu nerede biliyor musun? W'nun üstündeki samanlığın arkasında.
W'nun.
Abi bir tane samanlık var zaten. Samanlık gibi bir şey böyle. Onun arkasında izliyorum şu an.
Bak beni takip et. Doğru mu gidiyorum? Ben nereye gidiyorum? Bak bakalım.
Seni görmüyorum ki ben ya. Ha çıktı çıktı çıktı.
Ananı sikeyim, ananı sikeyim, ananı sikeyim.
Gördün değil mi? Gördün değil mi?
Bir yerden sıkıyor, başka, başka bir yerden sıkıyor.
Kaçıyor kaçıyor kaçıyor. Sağa doğru kaçıyor.
Nereye kaçıyor bu piç ya?
Kanka. Amına kodum bir vuramadım.
Şu mu lan o?
Lan kamuflajlı bir şey kaçtı. Diğer balyanın arkaya geçti bak.
Lan balya nereye? Amına koydum, hiçbir şey görmüyorum ya.
Aha gördüm amına koyayım. Gördüm. Gördüm amına koyayım.
Aa ben de buldum. Ananı sikeyim.
Gördüm amına koyayım. Bu mu lan? Bu mu?
Move, bitch. Get out the way. Get out the way, bitch. Get out the way.
Ben
Sürünüyor şu an.
Beni sıkıyor,
öldürdüm pezevenk onu.
Ezel yazıyor kardeşim orada.
ananı sikeyim, vurdu beni.
Vurdu vurdu vurdu.
Vurdu beni.
Kill yazdım orada.
He?
Kill yazdım orada. Orada kill yazdı mı?
Dil yazmadı da X, X bilmem ne bilmem ne Ezel
Yo bayıldı bayıldı bayıldı, duruyor orada. Dur.
Tamam kardeş gördün mü?
yazıyor.
Ben düşürdüm yani. Yanlış olmasın.
Bayıldı gençler, duruyor bak.
Yanlış olmasın kardeş.
Abo! Öldüm lan. Ananı sikeyim, kaldır beni.
Hani lan nerede?
Ve beyler circle'da değilim ben ve üstelik
Oğlum beni kaldır, adam beni nereden vuruyor ya?
hiç hiç mermim yok. Lan circle dışındayız. Siktir, burada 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 burada.
Aa bana da.
Sağda biri var.
Aynen gördüm.
Amına koyayım öldürün benim Fatih, öldüm. Öldüm amına koyayım.
Oğlum biz şu an circle dışında mıyız lan?
Ö, aynen öldüm abi ben öldüm.
Tamam neyse.
Abi lan abi yakınım aslında, basarsanız kit var üstünde.
Raid hala şeyin lan senin. Neredesin sen?
E, ne gelme gelme öldüm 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 öldüm.
Ama bana şey geldi ya, circle geldi amına koyayım.
Öldüm, lanet olsun öldüm ya.
Oğlum ben de öldüm circle.